Evet, bugün sizlerle birlikte akşamüstü çektiğimiz bir videolardan birisinde yedi yüz otuz beş wattlık, yani konu aldığımız güç kaynağımız bu. Şöyle bir güç kaynağı elimize geçti. yedi yüz otuz beş wattlık seksen Plus Bronze. on iki volt kanalından elli iki amper veriyor. altı yüz, altı yüz küsür wattı verebiliyor. Bu güç kaynağının bir tane kablosu eksikti. Şurada P C Express kablosu yoktu. Ben şurada bir tane, elime bir tane daha N Z X'nin sekiz yüz elli wattlık güç kaynağı geçti. Onun kablosunu oraya taktım. Bu ekran kartımız da bin altı yüz elli Super Gigabyte'in bir ekran kartı. altı gigabayt yüz doksan iki bitlik. İşlemcimiz ise denemelik olarak i üç birinci nesil işlemcimiz var. iki çekirdek dört thread. E, RAM'imiz altı gigabayt RAM'imiz var. Bir de Foxconn'un anakartı var. Foxconn'un anakartını bilen zaten bilir. Ee, şurada bir tane dört yüz seksen gigabaytlık bir S S D'miz var. Yeni güncellememiz bu. Şimdi bu güç kaynağına hangi ekran kartını test etmemi istiyorsunuz? Yorumlarda yazın. Çünkü şöyle bir şeyimiz var. Şimdi elimde bin altı yüz elli, bin altı yüz altmış Super M S I'nin şöyle bir tane tek fanlı olan bir ekran kartı var. altı gigabayt yüz doksan iki bitlik. Geldik buraya. Elimizde bir tane bin altı yüz elli Super'imiz var. Bir tane bin elli Ti'miz var. Bir tane altmış yedi ellimiz var. bir gigabayt G D D R beş yüz sekiz wattlık T D P'lik bir ekran kartı. Şöyle göstereceğim. Bunu daha yeni elimize geçti. Crossfire destekli. Bir tane altı pin güç girişli. Burada test anakartlarım var. bir, iki, üç tane anakartım var elimizde. Şu bir tanesi de yerde, hatta siz şu anda görmüyorsunuz ama şurada da ekran kartlarımız var. Onları da hemen kısaca bir göstereyim. Şimdi yedi yüz otuz beşte test edeceğim için beş yüz seksen, yedi yüz altmış, beş yüz yetmiş var. R dokuz iki yüz yetmiş X dört yüz, e, dokuz yüz yetmiş ekran kartı var. Bir tane de şurada sizin görmediğiniz bin altı yüz elli süperimiz var. dört gigabayt altmış dört bitlik kartımız var. Şimdi size soruyorum, bu güç kaynağında hangi oyunları test etmemi istiyorsunuz? Ana ekranı şöyle aldım. Şuradaki ekranda sürekli sorun yaratıyor. Burada da RAM'lerimiz var bir ton. D D R üç, D D R iki RAM'lerimiz var. Diğer bir N Z X'in güç kaynağını da hemen çok kısa göstereyim. sekiz yüz elli wattlık N Z X'in E sekiz yüz elli wattlık güç kaynağı. Böyle bir güç kaynağı. Bunu da incelemesini yapacağız.
E, neymiş? on iki volttan yetmiş amper verebiliyor. E, sekiz yüz kırk wattı tek seferde verebiliyor. Şurada bir tane de Thermaltake'in yedi yüz wattlık güç kaynağı var. Bunları sonra testini yapacağız. Hatta bu sekiz yüz elli wattlı kendi şuradaki aslan parçasına takacağız. Şu kendi ekran kartı olduğu sisteme takayım. Şu kulaklığı kaldırayım şuradan. Şöyle göstereceğim kasamı da. Zaten bu kasayı defalarca gördünüz, bu kanalı takip eden kullanıcılar gördü. Şimdi size soruyorum. Bu güç kaynağıyla bu anakartta hangi oyunları test etmemi istiyorsunuz? Yorumlarda yazın, testini yapacağım. Ama böyle birkaç tane video ardı ardını çekmeyi sevmiyorum ben. Ayrı ayrı çekip atacağım yani.